Isparta'nın hava durumu ile ilgili kritik uyarılarla dolu bir sunum yapacağım. Atlatmadan dinlemenizde fayda var çünkü bu hava durumu sizi çok çok ilgilendiriyor. Öncelikle videoma geçmeden önce ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak, videomu beğenerek, merak ettiklerinizi de yorumlar kısmında belirterek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Pazartesi günüyle başlayalım. Sıcaklık derecesi Isparta'da on dokuz derece olacak. Yağış tablomuzu inceleyecek olursak yağış gözükmüyor arkadaşlar. Bulut oranı da yüzde otuz bulut oranı sabahları, akşamları da yüzde yetmiş bulut oranı olacak. Rüzgar hızına bakacak olursak akşamları on kilometre saat, sabahları iki kilometre saat olacak. Nem oranı da yüzde elli nem oranı olacak arkadaşlar. Salı gününe bakacak olursak sıcaklık derecesi salı günü Isparta'da yirmi derece sıcaklık olacak. Öğlenleri yağış gözükmüyor arkadaşlar. Bulut oranı da yüzde on bulut oranı, akşam saatlerinde ise yüzde otuza çıkıyor. Rüzgar hızı on iki kilometre saat olacak arkadaşlar. Nem oranına bakacak olursak da yüzde seksen nem oranı, sabahları da yüzde elli nem oranı. Çarşamba günüyle devam edecek olursak sıcaklık derecesi sabahları yirmi derece sıcaklık olacak. Akşamları on yedi derece sıcaklık olacak arkadaşlar. Sıcaklıkların on on beş derece kadar düştüğünü görüyoruz. Yağış tablomuza bakacak olursak da yer yer yağacak. Şiddetli bir yağmur gözükmüyor fakat yer yer yağmurlar olacak arkadaşlar. Bulut oranına bakacak olursak da öğlenleri yüzde sıfır iken bulut oranı, akşamları yüzde otuz bulut oranı oluyor. Rüzgar hızı da yedi kilometre saat olarak esecek. Nem oranı akşamları yüzde elli iken sabahları gene yüzde elli oluyor. Perşembe gününe bakacak olursak sıcaklık derecesi on dört derece sıcaklık olacak. Akşamları dokuz dereceye düşecek. Görüyorsunuz Ekim'in ortasından sonra sıcaklık derecesi epey bir düşüş oldu arkadaşlar. Yağış tablomuzu şöyle bir inceleyecek olursak yağış bugün de gözükmüyor. Bulut oranına bakalım. yüzde sıfır bulut oranı olarak gözüküyor arkadaşlar. Rüzgar hızına bakalım. on yedi kilometre saat rüzgar hızı esecek. Akşamları on bir kilometre saat düşecek. Nem oranına bakacak olursak da yüzde elli yüzde kırk nem oranı olacak. Cuma gününe şöyle bir bakacak olursak Isparta'da sıcaklık derecesi on üç derece sıcaklık olacak. Yağış tablomuzu inceleyecek olursak da yağış gözükmüyor arkadaşlar. Bulut oranına şöyle bir bakalım. yüzde sıfır bulut oranı, rüzgar hızı da dokuz kilometre saatle esecek. Nem oranı da yüzde otuz nem oranı olacak. Evet arkadaşlar, ilerleyen günlerin sıcaklığına baktığımızda ise dört derece, dokuz derece, biliyorsunuz altı derece, neredeyse beş derecenin altına kadar düşecek arkadaşlar sıcaklık. Evet, sıcaklık dereceleri epey bir düştü. Artık Kasım itibariyle de daha fazla düşecek arkadaşlar. Kasım'ın verileri de yakın zamanda gelecek. Güncel hava olaylarından haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak, videomu beğenerek, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirterek bana destek olabilirsiniz. Güncel hava olaylarını takip etmeyi unutmayın. Hava durumu değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.